Kaf kalın bir harftir. Boğazdan telaffuz edilmelidir. Kaf. Harekeli okuyalım. Ka, Qi, Ku. Kelimenin başında yazıldığında harfin ön kısmını görürüz ve yanındaki harfe birleşir. Kable. Kelimenin ortasında yazıldığında iki taraftan birleşir. Beqiye. Sonda yazıldığında ise harfin bütününü görürüz. Sebeka. Çeşitli örnekleri okuyalım. Kavmi. Yekulu. Yuqla. Hakkahu. Qalu. Ferrakte. Kur'anen. Ebqa.